Oğlum lan ses gibi tuvaletler. Oh. Şigidiş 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 şigidiş. Oh. Tabletim çalıyor. Bir uyarı. Ah. Oh. Seni geri düzelteyim. Dur. Tamam, ne uyarısıymış? Bakayım bir. Dıt. Dıt. Çok acil bu uyarı. Çok ses var. Bakalım. Acil bakmamız gerek. Önemli bir şey olabilir. Tamam, tablet burada. 1, 2, 3. Baktım. Hadi alıyorum, bismillah. Hayır hayır hayır. Bu gerçek olamaz. Ne oldu? Göster bana. Ya bu gerçek değildir muhtemelen. Yalan bir şeydir çünkü ben buna inanamam. Hayır. Bu hayır olamaz. Bu olamaz. Şikidi şikidi şikidi. O kim lan? Ah, kaçmam gerek. Laboratuvara. Ah. Kameraman yardım et. Aha, kafes. Hadi ben de geliyorum. Şukuduş, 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 şukuduş. Şukuduş, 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 şukuduş. Aa, şukuduş, şukuduş. Beyler, sandığın ışığını açın.
Ah. Hadi neyse beyler kaçın hadi. Sandığı kapatın. O adamı boş verin. Hayır. Aa! Oğlum. Burada çok sorun yaşıyoruz. Titan kameraman ve Titan Speaker'ın hala nerede olduğunu bulamadık. Benim de hiçbir fikrim yok. Onu yıkılmış ormanlarda bir yerde gördüm en son fotoğrafında. O zaman onlar şu yıkılmış tuvalet savaş alanlarındadır. Onları bulmamız çok zor olacak ama oraya yine de gitmemiz gerek. Ve o titanları yeniden doğurmamız gerek. Anlaşıldı mı? Parçalarını birleştirip geri. Oldu mu? Bence de. Evet, bence de.
Ben de geldim. Ne hakkında konuşuyorsunuz?
Ya Speaker, Titan Speaker, Titan kameraman hakkında ya. Bir git. Speaker Woman.
Ya tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay Speaker Woman. Ha, kapımızın önünde bir şey. Biri kapı çalıyor ve çok sertçe çalıyor. Neden acaba? Kapıyı açın. Ben Titan TV Man. Allah! Eski dostumuz geldi. Hemen kapıyı açmamız gerek. Evet. Çok hasar almamıştı o daha önce. Birkaç gündür gelmedi o, hatta birkaç haftadır. Karşımıza çıkmadı. Ya bir git sen ya. Ben açarım kapıyı. Hadi hemen açın. Bilim Tuvalet beni takip ediyor öldürmek için. Camımı kırıp yine beni öldürecek. Ve bir daha beni uyandıramayacaksınız. Beni kaçırıp bir yerlere saklayacak ve bir daha beni bulamayacaksınız. Hadi tek titanımız benim şu an. Tamam, geliyorum elimden geldiğince hızlıyım. Hadi yardım edin, hemen gelebilir, bizim yerimizi bulabilir. Tamam ya, geliyoruz şurada. Aa, kim vurdu lan sana? Öldü. Hayır. Seni tamir edeceğiz. Ben seni içeri alayım. Hayır hayır hayır. İçeriği buldular. Gidiş gidiş.
Kapı çok kızardı, patlayacak. Aa! Kapı patladı. Kaçmam gerek. Allah kaç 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 kaç. Ah, kemiğim kırıldı. Ah, düşmedim, tamam iyi. İyi, kaçmam gerek hemen. Bunlar beni yakalayacak. Hadi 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 hadi. Yürü. Yürü. Oh, oh, oh. Hayır bu. Beni yakaladılar. Aa. Ay Gimen. Benim tuvalet. Kaçmam gerek. Hayır hayır. Kapıyı patlatmışlar. Titan TV hepsi yok ettiler. Yolun sonu. Hayır. Yok olacağız. Ah. Şıkıdış şıkıdış. Şıkıdış. Şıkıdış şıkıdış.